Merhabalar yükselen oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Ay düğümlerinin Akrep Boğa aksındaki serüveninin sizlere olan yansımalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Bu dönemi yani 23 Ocak 2022 ve 12 Temmuz 2023 tarihleri arasındaki bu dönemi siz 5-11 aksında alacaksınız. Güney ay düğümünün 11. evine, Kuzey ay düğümünde 5. evinize girdiğini düşünürsek aslında yakın çevre, sosyal gruplarınız, arkadaş gruplarınız, kariyerden kazandığınız arkadaşlardan uzaklaşarak biraz kendinize döndüğünüz, kendinizle ilgilenmeniz gereken bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Bu dönem aslında belki de aşk hayatınızda çok ciddi hareketlenmelere neden olacaktır. Hayatınızda aşkın çok 1,5 yıl boyunca pufidik bir şekilde aşık olduğunuzu ve mutlu bir aşk ilişkisi yaşadığınızı hissedebilirsiniz. Bu da sosyal gruplarınızdan uzaklaşmanıza neden olabilir. Bununla birlikte 5. ev aynı zamanda çocuklar evidir. Çocuk sahibi olmakla ilgili bir gündeminiz meydana gelebilir. Ve yatırımlarınızla ilgili değişimler ve farklılıklar söz konusu olacaktır. Hobilerinize daha çok vakit ayırdığınız bir dönem olabilir. Kariyerden biraz uzaklaştığınız ve biraz da hayatın eğlenceli kısmı ile ilgilenmem gerekiyor dediğiniz bir dönemi başlattığınızı söyleyebiliriz. Bu dönemde olabildiğince sosyal gruplarınızdaki arkadaşlarınıza hayal kırıklığı yaşama ve beklenmedik kopuşlar da söz konusu olabilir. Evet, yükselen oğlaklar, gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ederim. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenileri benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu dönemin sizlere en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.